Yeniçağ T V ekranlarına hoş geldiniz. İstanbul Emniyet Müdürlüğü terör örgütü IŞİD'in Afganistan koluna hizmet eden Tacik ve Özbek asıllı iki mensubunun yılbaşı gecesi İstanbul'da bir eylem hazırlığındayken yakalandığını duyurdu. Abu Maymuna kod adlı Tacik'in tutuklandığı, Özbek asıllı diğer sanığın ise sınır dışı işlemlerine başlandığı bildirildi. Yeniçağ T V'deki yayınlarımızda örgütün sözde karargahını Türkiye'ye taşıdıklarını, Anıtkabir ve İstanbul'da büyük bir eylem hazırlığında olabilecekleri uyarısını yapan gazeteci yazar Mehmet Faraç'la bu konuyu konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Faraç.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Ee, Sayın Faraç, bu Tacik ve Özbek asıllı teröristlerin yakalanması hakkında ne söyleyeceksiniz? Siz önceki yayınlarımızda bu konuya dikkat çekmiştiniz ve şimdi bu operasyonların haberini aldık. Ne söyleyeceksiniz? Bu operasyon başlangıç mı?
Çok teşekkürler. Bir defa şunu söyleyeyim, gerçekten Türkiye'ye, İstanbul'a geçmiş olsun demek lazım. iki bin on yedide biliyorsun bir tane e, Özbek asıllı bir tane IŞİD militanı geldi. Konya'ya yerleşti. Sonra geldi İstanbul'da bir tane ev kiraladı. O, o, o evde de e, eylem e, planlarını yaptı ve gitti Reina Alışveriş Merkezi'ne e, silahlı saldırı düzenledi. otuz yedi tane masum insanı katletti. İş,
Eğlence merke- eğlence merkezi.
evet, Reina Eğlence Merkezi'ne saldırdı biliyorsun. Orada e, çok kanlı bir eylemdi bu ve hiç beklemedik bir eylemdi. Bir, bir taraftan da çok pervasız bir eylemdi. Tek başına bir tane militan elinde bir silahla girmişti oraya. Orada yılbaşı için eğlenen insanları hedef almıştı. Bu saldırının, e, bu saldırı aslında Türkiye'de IŞİD militanlarının ya da onların daha öncesindeki yapılanmaları olan El-Kaide militanlarının Türkiye içerisinde nasıl pervasızca dolaşabildiğini, örgütlenebildiğini göstermişti. Bu eylemin üzerinde devlet e, zaten teyakkuzdaydı ama o iş beklenmedik eylemin ardından Türkiye'de IŞİD'e yönelik operasyonlar çok yoğun biçimde sürdürüldü ve daha önce de ifade ettiğim gibi e, iki binden fazla, e, en az iki binden fazla militan e, yakalandı. Bunların bin kadarı cezaevinde, bir bölümü de e, diğer bölümü de sınır dışı edildi. Şimdi bu eyleme niye dikkat çektim? Bu Abu Maymuna kod adlı Tacikistan uyruklu teröriste yanındaki Özbek uyruklu militan İstanbul'da Ataşehir'de uzun süre takip ediliyor. Bu militan ve polis bunları araçlarına, tekerleklerine ateş ederek etkisiz hale getirip yakalıyor. Bu militan niye yakalandı? Çünkü biraz önce o pervasız sözcüğünü kullandım ya Emreciğim. Yani bu militan Tacik, e, Tacikistan uyruklu IŞİD militanı belli. İnternet sayfasından, sosyal medya hesabından örgütün propagandasını yapıyor ve e, İslam dünyası dışındaki herkesi kafir ilan ediyor. Bu arada bir e, Müslüman ülke olan Türkiye'de kafir ilan ediyor. Oradan böyle eylem sinyalleri veriyor. Polis tabii takip ediyor ve sonunda bu yakalanıyor yanındaki Özbek'le birlikte. Şu ortaya çıkıyor. Tıpkı Reina e, eğlence merkezine yönelik eylemin bir benzerinin planlandığını ortaya çıkartıyor. Bu planlama sadece bununla e, kalmıyor. Militanın diğer bazı kentlerde de e, ki arkadaşların da e, takibi alınıyor ve bakın Aralık ayı içerisinde o yoğunlaştırılan operasyonlar örgütün yılbaşı nedeniyle sadece İstanbul'da değil başka kentlerde de harekete geçebileceğine ilişkin poliste kuşku uyandırıyor ve inanır mısın son iki bin yirmi iki içerisinde yakalanan militanların dörtte biri oranındaki militan sadece Aralık ayı içerisinde ele geçiriliyor. Bunlar nerede? Urfa'da, Diyarbakır'da, Konya'da, İstanbul'da, Ankara'da, Tokat ve çevresinde. Geçen hafta da söyledim. En az otuz yedi ilde operasyon yapıldı ama şunu söyleyeyim, altmış kadar ilde IŞİD'in hücreleri var, örgütlenmeleri var. Bu şunu gösteriyor. E, Aralık ayındaki operasyonlar şunu gösteriyor ki aralarında bir başka tıpkı Ebu Maymuna kod adlı e, militan gibi intihar saldırısı gerçekleştirmeye çalışan bir militan da Afyon'da yakalandı. Şimdi Afyon'da terör örgütünün ne işi var? P K K olmaz, IŞİD, El-Kaide olmaz. Oralara kadar e, e, kamufle olabilmek için hiç beklenmedik örgütün tabanının olmadığı yerlere kadar gidiyorlar. Orada da yakalanmıştı. Mesela çok ilginç, e, Ankara'da yakalanan otuz militan, otuz militanın tamamı yabancı uyruklu. Bunun yirmi yedisi tutuklandı Emre. Şimdi bu şunu gösteriyor. Geçen haftalarda da dikkat çektik. Halen bu Türkiye içerisinde işte kamyonlarda sığın kaçaklar yakalandı. Otobüslerde dolmuşlarda yakalandı.
Hı hı.
Ortasında mahalle arasında bakıyorsun bir kamyon dolusu ya da bir otobüs dolusu kaçak yakalanıyor. Şimdi bunlar kim? Bunlar kendi memleketlerinden ne iş yapıyorlardı? Kimle bağlantıları vardı? Terör örgütleriyle ilişkili miydiler? Uyuşturucu mafyasının içinde miydiler? Tetikçi miydiler? Hırsız mıydılar? Bilinmiyor. Bunların girişi devam ediyor. Şimdi doğruyu söylemek lazım. Güvenlik güçleri son e, aylarda ablukayı yoğunlaştırdılar. Son yılda yapılan operasyonlar, yakalanan militanların sayısı da IŞİD'in çok ciddi biçimde enterne edildiğini gösteriyor. Bunu kimsenin hakkını yememek lazım. Her gün yapılan operasyonlar da bunu gösteriyor. Ya dünyanın hiçbir tarafında şu anda terör örgütlerine yönelik her gün operasyon yok Emre. Mesela Aralık iki bin yirmi ikinin içinde her gün operasyon yapılıyor. Yani gerçekten Bugün Orta Doğu'da, Afrika ülkelerinde terör örgütlerinin devinimin içinde olduğu ülkelerin tamamında böyle bir yapı yok. Bu şunu gösteriyor. Bir sızıntı var, aynı zamanda bir tehlike var. Bu tehlikeye karşı devlet teyakkuz halinde ve bunlar yakalanıyor. Şimdi Ankara gibi bir kentte otuz tane insan yakalanıyor. Hepsi yabancı uyruklu ve hepsi IŞİD üyesi. Ya bunlar yabancı savaşçı olarak nitelendiriliyor güvenlik birimlerinin saptamaları içerisinde. Bu Aralık ayı içerisindeki hareket şunu gösteriyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok fazla e, eylem yapamadılar. iki bin yirmi ikide örgüt bir kalkışma içerisindeydi, ciddi bir hareketlilik içerisindeydi. Ama biraz önce de ifade ettiğim gibi hiç Orta Doğu'da, Afrika'da bile bu kadar yoğun operasyonların olmadığı için Türkiye'de bu kuşatma örgütü harekete geçen geçmeden, militanlar eyleme geçmeden enterne edildiğini gösteriyor. Bu da bir başarı. Şimdi göz ardı etmemek lazım. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Taksim'deki o P K K eyleminden yola çıkarak çok eleştiri yapıldı. Ama örgütler sadece kimlikleri deşifre edilmiş istihbarat birimlerinin raporlarına girmiş militanları kullanmıyorlar. Hiç örgüt yetkisi olmayan bazı kişilerde e, işte Avrupa'ya kaçırılma vaadiyle, ya para vaadiyle, ekonomik destek vaadiyle, sığınma, efendim bir yerlerde saklanma vaadiyle örgütün içerisinde taşeron olarak kullanıyorlar.
Hı hı.
Bunların çoğunun örgütün ideolojisinden bile haberi yok. Götürüyor bombayı bir yere bırakıyor. İşte Taksim'deki kadın P K K kullandı ama kadına bakarsanız P K K'nın ideolojik eğitimi içerisinden geçmemiş bir kadın. Şimdi IŞİD'in içerisinde, El-Kaide'nin içerisinde de böyle insanlar var. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olanlar var, tarikat, cemaat örgütlenmesi içinden gelenler var. Bunlar bir başka ülkeye gittiklerinde yalnızlık çekiyorlar ve kendilerine destek olan, kuşatmaya alan, kendilerini çember içinde alan grupların çok kısa süre sonra tehlikeli militanları haline gelebilecekler. Aralık ayında özetliyorum, IŞİD'e yönelik operasyonlar gerçekten çok sansasyonel eylemleri engellemiştir. Bunu açıkça söylemek lazım. Sadece bu Abu Maymuna kod adlı militan değil, Afyon'da yakalanan intihar eylemcisi de gösteriyor ve daha sonra Aralık ayının neredeyse her günü yapılan operasyonlarda yüz elliden fazla militan yakalanmış. Bunun elliden fazlası yabancı e, ülkelerden gelmiş insanlar ve bunlar da belli ki o kadar yoğunluk, Aralık ayı içerisinde o kadar yoğunluk varsa belli ki bir yılbaşı nedeniyle yılbaşı gecesi ya da bir gün öncesinde ciddi eylemler vardı. Bunlar da engellenmiş oldu Emre.
Ee, Sayın Faraç, bugünkü yazınızda e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında utanç verici tartışmalar başlığını gördük. Çok kısa özetler misiniz? Nedir o utanç verici tartışmalar?
Türkiye'deki tehdit, e, tek tehdit Emre, P K K, IŞİD, El-Kaide'nin e, eyleme geçme tehditleri değil, Suriye'den sızmalar değil, intihar eylemcilerin pusu olması değil. Bir taraftan da şöyle bir şey var.
Siyasetin içerisinde bir tartışma neredeyse ülke bütünlüğü, milletin huzuru açısından terörün yarattığı tehdit kadar sıkıntılı olmaya başladı. Bak işte mesela Fethullah Gülen'in iki bin on beşte ders alınma, bugünkü siyasetin ders alması gereken bazı tarihler veriyorum. iki bin on beşte bir dergiye konuştu, ulusalcı dalgayı aşacağız. Hemen bir sene sonra, bir sene bile sürmedi, on yedi Mayıs'ta iki bin altıda Danıştay basıldı, Mustafa Özbilgin öldürüldü. Arkasından Ümraniye'de iki bin yine yedide bir sene sonra bir gecekonduda el bombaları bulundu. Bunlara niye dikkat çektim? Tüm bu olaylar Türkiye içerisinde ülkeyi bölmek, laikliği hedef almak, cumhuriyeti hedef almak, Atatürk'ü hedef almak e, için planlar yapan grupların bu konuda hassas olan Atatürkçüleri bertaraf etme konusunda operasyonlarıydı. Ya geldik üzerinden kaç yıl geçmiş, on beş yıl geçmiş. Şu anda Türkiye'deki tartışmaya bakar mısın? Efendim C H P içerisinde özellik, biri çıkıyor C H P'nin genel merkezinde özellikten söz ediyor. Sonra oradan özellik konuşmasının Kürtçe yapıldığı salonda Türk bayrağının ortadan kalktığı görülüyor. Ve C H P yönetimi iki haftadır susuyor neredeyse. Ve mesela buradaki olayı C H P'nin basın danışmanı Tuncay Özkan. Ya arkadaş sen orada böyle bir röportaj yapılmış. Bu röportajda sen, senden herhalde habersiz yapılmadı. Bu bayrak da herhalde senden habersiz kaldırılmaması gerekiyor. Madem basın danışmanısın, yabancı bir televizyon Barzani'nin kanalı C H P'nin içine giriyor, röportaj yapıyor. Oradan biri Türk bayrağını istemiyorsa, biri de kaldırıyorsa basın danışmanı buna bir an önce cevap versin. Herkes o bayrağın nasıl ve kimler tarafından niçin kaldırıldığını sorguluyor. Bu olayı zaten büyük tartışma yaratmışken Emre, Deva Partisi çıktı. Oradan bir yetkili dedi ki efendim Türklük anayasadan çıkarılsın, devrim kanunları gözden geçirilsin. Anayasayı hedef alan bir açıklama yaptı. Sonra girdik baktık Deva Partisi'nin sitesine, aynı şeyler orada duruyor ve bunu yalanlamadılar. Şimdi ya Türkiye Cumhuriyeti zaten terör tehdidi altındayken, ordu sınırda pusudayken, bir de üstelik Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlanmaya hazırlanırken Cumhuriyete bu kadar saldırı yapılır mı ya? Türkiye'ye bu kadar saldırı yapılır mı? Türkiye Cumhuriyeti'ne bu kadar saldırı yapılır mı? Kendi ulusuyla, kendi varlık gerekçesiyle kavga eden bir siyaset var. O yüzden bu tartışmalar hem DEVA hem C H P içerisindeki tartışmalar Millet İttifakı'nı da ciddi biçimde rahatsız etti. Meral Akşener, İYİ Parti lideri çıktı, dedi ki Atatürk'ün çocuklarıyla Türkiye'yi girdaptan çıkaracağız dedi. Ee, yine bir e, İYİ Partili yine cevap verdi orada Deva Partisi'ne. Deva Partisi ile ilişkimiz altılı masada olmamız sadece dedi. O rahatsızlığı dile getirdi ve en nihayetinde geçmişte biliyorsun bu P K K açılımı nedeniyle Türklük kavramı yine gündeme gelmişti. Cumhurbaşkanı her türlü ırkçılığı ayaklar altına, milliyetçiliği ayaklar altına alıyoruz demişti. O dönemde de bir tartışma yapılmıştı. Bir sene sonra Cumhurbaşkanı Türklüğün anayasadan çıkarılması konusunda bir tartışma olamayacağını söylemişti. Çünkü arada tehlikeyi gördü o dönemde. Geldik buraya şimdi. Yani Cumhurbaşkanı işte olaya girdi ve şuna özellikle dikkat çekeceğim. Türk bayrağı ve Türk kavramından nefret edenlerle mücadelemizin süreceği bir seçim yaşayacağız dedi. Bakın şimdi türban olayında nasıl iktidara pas verildi? Türklük kavramı, anayasanın korunması meselesinde de, Türk bayrağı meselesinde de işte iktidara bir e, pas verildi. O da yine gol atmaya çalışıyor. Ya bu dönemde seçime gidilirken niye seçime gidiliyor? Bu seçim sıradan bir seçim değil ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin neredeyse varlık gerekçesi tartışılıyor. Herkes bu seçimin neden kritik olduğunu söylüyor. Laikliğin tehlikeye atılabileceği söyleniyor. Ülkedeki bazı başka sıkıntıların çıkabileceği söyleniyor. Ama burada geliyor muhalefet iktidara pas atıyor. İktidar da bu şekilde Türklük, bayrak ve anayasa üzerinden bir seçimin olabileceğini, bu tartışmaların yoğunluk e, sergileyeceği bir seçim olabileceğine dikkat çekiyor ve ortaya şöyle bir manzara çıkıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılına giderken bu ülkenin kalkınması, laikliğin korunması, Cumhuriyetin korunması, ülkenin refah düzeyinin yükseltilmesi, Cumhuriyetin yüzüncü yıl nedeniyle Türkiye'nin her tarafında onun şerefine, o günün şerefine büyük yatırımlar yapılması tartışılırken ne yazık ki gafiller bayrakla, özellikle Türklükle, anayasayla mücadele eder bir hava sergiliyorlar ve bu da Türk ulusunu ne yazık ki ürkütmeye başladı. Gaflet, gafil çevreler gafletten uyansınlar. Cumhuriyet hepimizin, bu gemi batarsa herkes batacak Emre. Bu kadar söylüyorum. Daha da sertleşmek istemiyorum. Toplum ne dediğimi anlıyor.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için teşekkür ederiz Sayın Mehmet Faraç.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler tekrar. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.